Kopyala yapıştır, kes yapıştır. Normal Windows'ta bilgisayarda nasıl yapıyorsanız. Mod anahtarımız edit konumunda. Kopyalanacak kısmın başına geldim kursörü. Operatör select var burada. Bakın. Select. Kopyalanacak kısmı işaretliyorum. Copy, kopyalama, cut, kesme. Copy dedim. O 1599. Insert. EOP, insert. Yeni bir program sayfası açtım. Paste. Yapıştırdı. Bir daha basarsanız paste'a tekrar yapıştırdı. Bir daha basarsanız tekrar yapıştırdı.